Merhabalar, hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, hoş bulduk. İsmim Yusuf Bölükler. 30-35 yıldan beri otomotiv üzerine uğraşıyoruz. Yaklaşık bir 10 yıl da basın üzerine uğraşıyoruz. Kriminal Polis Haber Gazetesi'nin bölge temsilcisiyim. Gaziantep bölge temsilcisi. 4 yıldan beri belimde, boynumda ciddi anlamda sıkıntılar vardı. Gitmediğim yer kalmadı. Bununla ilgili bayağı bu artık bu işin duayen olduk. İnternette de yaptığım araştırmalar neticesinde tüm vücudun organlarının tabanda bittiğini öğrendim. Ve bunun araştırmasına girdiğim süre içerisinde de Hüseyin Bey'i bir iki arkadaştan bana tavsiye ettiler. Geçen sefer geldim ilk seansa %75, %70 civarı ağrılarımın gittiğini keşfettim. Bayağı bir faydası oldu. O yüzden şahsım ve gazetem adına ben Hüseyin Bey'e çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnşallah bu seansta da tam anlamıyla ağrıların biteceğine eminim.
İnşallah. Peki refleksolojiyi tavsiye eder misiniz?
Şimdi bir laf vardır Anteplerde, hekim hekim değil de başına gelen hekim. Benim de bu ağrıları 4 yıl çektiğim için yani ilk seansta eğer %70, %75 rahatlamışım, tabii ki tavsiye ederim yani. Keşke daha önce gelseydim diye şu anda kendi kendime soruyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok rahat.
Teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim.